Merhaba arkadaşlar. Son dersimizde kareköklü sayılarda kalmıştık. Bugünkü dersimizde de yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk olarak kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme ifadelerini anlatacağız. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemleri. Sevgili arkadaşlar, kareköklü ifadelerle çarpma işlemi yapılırken katsayılar kendi aralarında, karekök içindeki sayılar da kendi aralarında çarpılır. Hemen bakalım ne demek istediğini. A kök B ile C kök D'ye bakalım arkadaşlar. Bakın dışarıda katsayı durumunda olan A ve C çarpılıp dışarıya yazılıyor. İçerideki kök içerisindeki B ve D sayıları çarpılıp içeriye yazılıyor ve A çarpı C kök içerisinde B çarpı D şeklinde sonuçlanmış oluyor. Alttaki örneklerimize bakalım arkadaşlar. Kök yedi ile kök ona bakalım. Kök yedi ile kök ona baktığımızda yedi ve on kök içerisinde olduğu için çarptığımız zaman sonucumuz kök yetmiş oluyor. iki kök beş ile kök altının çarpımına bakalım. Kökün içerisinde kök beş ve kök altı var. Kök beş ile kök altıyı çarptığımız zaman kök otuz olur arkadaşlar ve sonucumuz iki kök otuz şeklinde sonuçlanır. Alttaki örneğimize bakalım. Alttaki örneğimizde ise dört kök üç çarpı beş kök iki. Dışarıda katsayı durumunda olan sayılarımız dört ve beş. dört ve beşi kendi aralarında çarptığımızda yirmi sonucunu elde ederiz. Kök içerisinde bulunan kök üç ve kök iki sayıları çarptığımızda ise kök altı sonucunu elde etmiş oluruz. Bir diğer ifadeye bakalım. Kareköklü ifadelerle bölme işlemine bakalım arkadaşlar. Kareköklü ifadelerle bölme işlemi yapılırken katsayılar yine kendi aralarında, karekök içindeki sayılar da kendi aralarında bölünür. Sevgili arkadaşlar, şimdi yukarıda A kök B var bakın. Aşağıda da C kök D var. Şimdi A ve C dışarıda katsayı durumunda. Yani A ve C kendi arasında bölünüyor. B ve D de kök içerisinde olduğu için kendi arasında bölünüyor ve sonuç yazılmış oluyor. Hemen örneklerimize baktığımızda kök otuzda kök beşe bakalım. Normalde otuz ve beşi birbirine böldüğümüz zaman altı sonucunu elde ederiz. Ve sonucunu yazıyoruz arkadaşlar. Kök altı yazmış oluyoruz. üç kök on beş ile kök üçe bakalım. Sevgili arkadaşlar, kök on beş ile kök üç. Bunlar kök içerisinde. Onları kendi arasında bölüyoruz. Kök on beşi kök üçe böldüğümüz zaman kök beş elde ederiz. Dışarıda üç katsayı durumundaydı sevgili arkadaşlar. Onu da direkt yazmış olduk. Evet, alttaki örneğimize bakalım. Altta sekiz kök altı ve dört kök iki var. Arkadaşlar sekiz ve dört dışarıda katsayı durumunda birbirine böldüğümüz zaman iki sonucunu elde ederiz. Bakın buraya yazmış. Peki kökün içerisindeki kök altı ve kök ikiye bakalım. altıyı ikiye bölsek ne elde ederiz sevgili arkadaşlar? üçü elde etmiş oluruz ve iki kök üç sonucuyla sonuçlandırmış oluruz.
Kareköklü ifadeyi doğal sayı yapan çarpanlardan bahsedelim arkadaşlar. Kareköklü bir ifadenin A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri için A kök B şeklinde yazıldığında kök B'nin doğal sayı katı olan her sayı bu kareköklü ifade ile çarpıldığında sonuç doğal sayı olur. Ne demek istediğine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi kök yirmi dördü inceleyelim. Kök yirmi dört iki kök altıdır sevgili arkadaşlar. iki kök altıyı acaba kiminle çarparsak doğal sayıya dönüşür? Şimdi kökün içerisinde altı sayısı var. Bizim bu altı sayısını kökün içerisinden kurtarabilmemiz için kendisiyle çarpmamız lazım. Yani iki kök altı kök altı ile çarpılırsa eğer ne yapar arkadaşlar? Kök altı ile kök altı çarpıldı, kökten kurtuldu ve altı sonucunu elde ettik. iki ile altıyı çarparsak on iki elde etmiş oluruz. iki kök altı ile beş kök altıya bakalım. Sevgili arkadaşlar, kökün dışındaki sayılarla ilgilenmiyoruz. Biz kökün içerisindeki sayıların aynı olmasını istiyoruz. Yani iki kök altıda da beş kök altıda da kökün içerisinde altı sayıları var. O halde altılar zaten kök dışına normal altı olarak çıkacak. Dışarıda katsayı durumunda olan iki ve beş sayımız vardı. iki ve beşi de dışarıdan çarptığımız zaman altmış sonucunu elde etmiş oluyoruz. Peki altta farklı bir örneğimiz var. iki kök altı ile kök elli dördü çarpıyoruz. Sevgili arkadaşlar ne demiştik? Kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Peki elli dört ile altı aynı sayılar mı? Değil aslında ama elli dört sayısını kökün dışarısına eğer çıkartırsak üç kök altı yazarız. Önceki sayımız neydi? iki kök altı. iki kök altı ile üç kök altı çarpım durumunda. Şimdi kök altılar dışarıya altı diye çıkacak. Peki katsayı durumunda olan iki ve üçü ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarptığımız zaman sonucumuzu otuz altı elde etmiş oluyoruz. Sonuç olarak buradan kök yirmi dört ifadesiyle çarpıldığında sonucu doğal sayı yapan çarpanlara, bakın bir kez daha söyleyelim. Buradan dedik kök yirmi dört ifadesiyle çarpıldığında sonucu doğal sayı yapan çarpanlara kök altı, beş kök altı, kök elli dört ifadeleri örnek verilebilir. Devam edelim arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen çarpma işlemlerini yapınız dedi. Çarpma işleminde neydi? Kök içlerindekileri kendi arasında, katsayıları kendi arasında çarpacaktık. Arkadaşlar bakın, kök iki ile kök üçe bakalım. Her ikisi de kökün içerisinde. O zaman normal çarpma işlemi yaparsak kökün içerisinde iki ile üçü çarptık. Sonucumuz ne oldu? Kök altı oldu. Peki farklı örneklere bakalım. Mesela bir diğer örneğimizde hem katsayılar var hem de kökün içerisinde sayılar var. Bakın beş ve iki dışarıda katsayı durumunda. beş ile ikiyi çarparsak on sayısını elde ederiz.
Peki kökün içerisinde kimler var? altı ve iki sayıları var. Peki buradan ne olur arkadaşlar? on kök on iki sonucunu elde etmiş oluruz. Bir diğer örneğimize bakalım. Bakın burada arkadaşlar bir köklü sayı var, kareköklü sayı var. A kök B şeklinde yazan. Bir de normal tam sayımız var yedi. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi dört ve yedi kökün dışarısında olduğu için kendi aralarında çarpılacak. Sadece karekök içerisinde üç olduğu için üç yazıyoruz ve sonucumuz nedir? yirmi sekiz kök üç şeklinde ifade edilir. Bir diğer örneğimize bakalım. Bakın burada negatif sayılar şeklinde olan kareköklü ifadelerimiz var. Onlara ne yapacağız? Dışarıda katsayı durumunda olan eksi iki ve eksi dördü kendi arasında çarparsak arkadaşlar sekiz elde ederiz. Neden? Eksi sayıların çarpımı pozitif olacaktı. Kök yedi ile kök on dörde bakalım. Burada bir ayrıntı var arkadaşlar. Şimdi yedi ve on dört dedik. Sevgili arkadaşlar şimdi sekiz yine dışarıda kalsın. on dört sayısını yedi ve iki şeklinde yazarsak burada yedinin karesi gelir değil mi arkadaşlar? yedinin karesini dışarıya yedi olarak çıkartabilirim. Yani bu sayı sekizin yanına gidebilir. O halde sekiz çarpı yedi kök içerisinde de iki var. elli altı kök iki şeklinde ifade edilir. Aşağıda verilen bölme işlemlerini yapınız diyor arkadaşlar. Diğer örneklerimizde bu şekilde bakalım. Bakın arkadaşlar yine iki kareköklü ifade var. Normal bölme işlemi yapacağız. Yani otuzu ona bölersek ne olur? üç olur. Yani sonucumuz kök üç şeklinde ifade edilir. Arkadaşlar alttaki örneğimize bakalım. Dışarıda altı ve iki sayıları katsayı durumunda. altıyı ikiye bölersek üç olacak arkadaşlar. Kök on sekiz ve kök üç de kökün içerisinde. on sekizi üçe bölersek ne olur arkadaşlar? altı. Yani sonucumuz üç kök altı şeklinde ifade edilir. Bir diğer örneğimize bakalım. Bakın yukarıda bir köklü sayı var. Aşağıda bir tam sayı var. Kökün içerisinde değil. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi kökün içerisindeki yüz elliyi yazalım. Peki bir sayı beş olarak ifade edildiyse kökün içerisine yirmi beş olarak atabilir miyiz? Evet atabiliriz. O halde beş yerine yirmi beş yazalım. yüz elliyi yirmi beşe böldüğümüzde ise kök altı sonucunu elde etmiş oluruz. Bakın burada payda da köklü ifade var. Peki o zaman ne yapacağız? Ona bakalım. Sevgili arkadaşlar şimdi yedi sayısını ben yukarıdaki yedi sayısını kök yedi ile kök yedinin çarpımı şeklinde yazsam, yani bu şekilde yazmış olurum. Altta zaten kök yedi vardı. E yukarısı arkadaşlar bakın kırk dokuzu kök yediye bölersem sonucum ne olur? Kök yedi şeklinde sonuçlanmış olur.
Aşağıdaki dikdörtgenlerde verilenlere göre istenen değerleri bulunuz diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi alandan bahsetmiş. Bir dikdörtgenimiz var. Kenarları iki kök üç ve kök üç. Sevgili arkadaşlar, dikdörtgenin alanı nasıl bulunurdu? Kısa ve uzun kenarının çarpımıyla. Peki iki kök üç ile uzun kenarımız bu. Kısa kenarımız kök üç. Bunların çarpımını elde edeceğiz. Peki kökün içerisindeki sayılarımız nedir arkadaşlar? Kök üç. O halde iki çarpı üç elde edeceğiz. Sonuç olarak da nedir? altı birim kare elde etmiş oluruz. Bir diğer örneğimize bakalım. dört kök beş ve kök on var. Kısa ve uzun kenarları. Yine alandan bahsetmiş. Alanına bakalım. Yine kısa ve uzun kenarını çarpacağız. Peki dört kök beş ile kök onu çarpacağız. Sevgili arkadaşlar dört kök beş kökün içerisinde zaten. on sayısını da biz şöyle yazalım arkadaşlar. beş ve iki şeklinde yazsak. iki tane beş var şu an kökün içerisinde. Dışarıya bir tane beş olarak çıkacak. Yani şu iki tane beş dördün yanına çıkacak. dört çarpı beş şeklinde olacak. Kökün içerisi iki ve yirmi kök iki sonucunu elde etmiş olacağız. Bu örnekleri de sizlere bırakıyorum. Tekrarlarda çözersiniz. Devam edelim. <clears throat> Bir başka örneğimizde ise alan verilmiş, kenarın biri verilmiş ve diğer kenar sorulmuş. Sevgili arkadaşlar, şimdi alanımız on iki birim kare, kenarlardan biri iki kök üç. Şimdi biz buraya x desek, iki kök üç ile x'in çarpımı on iki olacak arkadaşlar. Peki biz bunu nasıl ifade edebiliriz? Şimdi iki kök üç ifadesinde yanında x var. on iki ifadesini ise on iki çarpı on iki şeklinde yazalım. iki kök üçü kökün içerisine atabilir miyiz? Evet, atabiliriz. Sevgili arkadaşlar, şimdi eğer şöyle yaparsak bunu kök içerisine attığımızda ise iki içeriye dört olarak girer. dört çarpı üç yani on iki olacak. Çarpı x. E zaten bizim eşitliğimizin diğer tarafında iki tane on iki vardı. Bunlardan bir tanesi biriyle gittiği zaman x'in sonucu ne olur arkadaşlar? Kök on iki şeklinde ifade edilmiş olur. Bir diğer örneğimize bakalım. Alanımız sekiz kök üç. Kenarlardan biri iki. Peki alanımız sekiz kök üç, iki çarpı kenarımıza a diyelim. Sevgili arkadaşlar, bu sefer daha farklı bir yöntem izleyelim. Yani sekizi kökün içerisine atmayalım. Şimdi sağda ve sol tarafta katsayı durumunda olan sayıları kendi arasında sadeleştirelim. Yani iki ile sekizi sadeleştirirsek dört. Yani bu nedir? dört kök üç eşittir A sonucunu elde etmiş oluruz. Yine bir diğer örneğimize bakalım. Buradaki şu örneğimizi inceleyelim. Kenarlar verilmiş, yine alan sorulmuş. Sevgili arkadaşlar, kök elli var. Kök kırk beş bölü iki var. Şimdi kök elli ile kök kırk beş bölü ikiyi çarpacağız ve alanı elde etmiş olacağız. Bakalım neler elde edebiliriz onu inceleyelim. Şimdi kök elli sayısını ben tam kare olacak şekilde ayırsam yirmi beş çarpı iki şeklinde ayırırım. Peki kırk beş sayısını da tam karelerden faydalanırsak dokuz çarpı beş şeklinde ayırırız. Paydada da nedir? Kökün içinde olmayan bir iki var. Şimdi sevgili arkadaşlar yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. dokuz dışarıya üç diye çıkar. iki ve beş var. iki ve beş peki kökün dışarısında çıkabilir mi? Hayır, çıkamaz. Ve çarpım durumdalar. iki ile beş çarparsak on bölü iki, on beş kök on bölü iki sonucunu elde etmiş oluruz. Aşağıda verilen ifadelerin değerlerini bulunuz. Sevgili arkadaşlar, şimdi ilk örneğimize bakalım. İlk örneğimizde kökün içerisinde dokuz ve dört var. dokuz ve dört tam kare sayılar. Tam kare sayılar o zaman dışarıya çıkarken, şimdi dokuz kimin karesiydi? üçün karesi. O zaman üç şeklinde çıkacak. dört kimin karesiydi? ikinin karesi. O da iki şeklinde çıkar ve üç bölü iki ifadesini bulmuş oluruz. Peki devam edelim. Bakın burada farklı bir örneğimiz var. Çarpım durumunda kesirler var köklerin içerisinde. Şimdi bunlar çarpım durumunda olduğu için sadece tek bir kökün içerisinde yazabilirim. Yani şöyle düşünün. Bir kökün içerisinde hepsini yazalım. bir tam bir bölü üç ifadesini düşünelim. Şimdi bir tam bir bölü üç ne yapar arkadaşlar? dört bölü üç yapar. Çarpı. bir tam bir bölü dört ne yapar arkadaşlar? beş bölü dört. Çarpı bir tam bir bölü beş ise altı bölü beş olacak. Şimdi rasyonel sayıları hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Çapraz şekilde sadeleştirme yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Bakın dörtler kendi arasında, beşler de kendi arasında sadeleşebilir. Peki sonuç itibariyle kök altı bölü kök üç kaldı. E bu da normal bölme işlemiydi. E altıyı üçe bölersek nedir arkadaşlar? Kök iki sonucunu elde etmiş oluruz. Yine bir başka örneğimiz, bakın şurada diğer örneğimizi inceleyelim. Kesirlerde toplama var kökün içerisinde. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir kökün içerisinde toplamayı yapalım. bir bölü on altı artı bir bölü dokuzu payda eşitlemesi yaparsak bu arkadaşı dokuza çarpacağız. Bu arkadaşı da on altı ile çarpacağız. Şimdi kökün içerisindeki ifadeler yukarısı dokuz yapacak. Artı yukarısı on altı yapacak. Payda ise payda eşitlemesi yaptığımız için on altı ve dokuzun çarpımı şeklinde olacak. Çarpmıyorum arkadaşlar çünkü bunlar tam kare olduğu için birazdan direkt dışarıya çıkartacağız. on altı ile dokuzu toplarsak yirmi beş sonucunu elde ederiz. Paydada ne vardı? on altı ile dokuz vardı.
Ve yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacak. on altı ve dokuz, biri dört, biri de üç olarak çıkarsa beş bölü on iki sonucunu elde etmiş oluruz. Evet, bir diğer örneğimize devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. İç içe kökler var ve hepsi çarpım durumunda sevgili arkadaşlar. Bu tarz sorularda en içteki kökten başlıyoruz çözüme. Yani kök yirmi dörtten mi kök dörtten mi başlıyoruz? Tabii ki de en içteki kök kök dört olduğu için kök dörtten başlıyoruz. Sırayla gidiyoruz. Şimdi kendimize soralım. Kök dört dışarıya nasıl çıkar? iki olarak çıkar sevgili arkadaşlar. Hemen buranın sonucunu iki olarak elde ettik. Artık kök dört ile işimiz bitti. Yani bunu iptal edebiliriz. Peki dışarıya çıkardığımız iki sayısı kiminle çarpım durumunda? sekiz ile. iki ile sekizi çarparsak on altı olur. on altı dışarıya dört olarak çıkar. Bakın bununla da bitti. Yani sekiz ile de işimiz bitti. Peki dışarıya çıkarttığım dört kiminle çarpım durumunda? dokuz ile çarpım durumunda. Şimdi dört ile dokuzu çarparsak otuz altı olacak. Peki otuz altı ifadesi dışarıya nasıl çıkar sevgili arkadaşlar? altı şeklinde çıkar. En son işleme bakalım. yirmi dört var ve altı var sevgili arkadaşlar. Şimdi yirmi dört ile altıyı ister normal çarpın, yirmi dört çarpı altı şeklinde yazın. İsterseniz de şu şekilde ifade edebilirsiniz. Şimdi yirmi dördü ben dört çarpı altı şeklinde yazsam. Bir de burada altı vardı bakın. Ne oldu arkadaşlar? dört tam kare dışarıya nasıl çıkar? iki şeklinde çıkar. E iki tane altı da dışarıya bir tane altı diye çıkardı hatırlayın dışarıya. Sonucumuz ne olur sevgili arkadaşlar? on iki olmuş olur. Evet, bir diğer örnekle devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Kökün içerisinde iki yazıldığında A şeklinde ifade edilmiş. Kökün içerisinde üç yazıldığında B şeklinde ifade ediliyor. Kökün içerisinde beş yazıldığında da C şeklinde ifade ediliyor. Olmak üzere demiş bakın, kök içerisinde altı yüz ifadesinin A, B ve C türünden eşiti aşağıdakilerden hangisi? Şimdi arkadaşlar altı yüz ifadesine bakalım. altı yüz ifadesini ben altı çarpı yüz şeklinde yazabilirim. altı yüzdeki altıyı iki ve üç şeklinde yazalım. yüz sayısını ise dört ve yirmi beş şeklinde yazarsak dört dediğimiz nedir arkadaşlar? ikinin karesi. yirmi beş de beşin karesi. Aslında arkadaşlar ayırırsak biz iki üzeri üç. Yani üç tane kök iki var. Çarpı bir tane kök üç var. iki tane de kök beş olmuş oldu. Bir tane kök iki a ise aslında bu nedir arkadaşlar? A üzeri üç. Bir tane kök üç b idi. İki tane kök beş de ne olacak arkadaşlar o zaman? C kare olmuş olacak. Sonucumuz D şıkkı. Evet, kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işleminden devam ediyoruz. Kareköklü ifadelerle toplama veya çıkarma işlemi yapılırken karekök içerisindeki sevgili arkadaşlar Sayıların aynı olması gerekir. Şimdi bakalım A kök B ifadesi ile C kök B ifadesi hem toplanıp hem de çıkarılabilir. Çünkü neden? Kökün içerisindeki sayılar aynı. Yani ikisinde de B sayısı var. Katsayılar kendi arasında arkadaşlar toplanır ya da çıkartılır. Kökün içerisindeki ifade aynen kalır. Hemen bakalım dört kök yedi ile iki kök yediye bakalım. Önce dikkat edeceğimiz nokta kökün içerisindeki sayıların aynı olması. Şimdi her ikisindeki sayı da yedi. Burada bir sıkıntı yok. Peki katsayıları ne yapacağız arkadaşlar? Toplama işlemi olduğu için dört ve ikiyi topladığımızda altı kök yedi sonucunu elde etmiş oluyoruz. Yani yedileri toplamıyoruz arkadaşlar. Kökün içerisindeki ifadeleri bir kez yazmış oluyoruz. sekiz kök üç ile kök üçe bakalım. Şimdi öğrenciler genelde burada sıkıntı yaşarlar arkadaşlar. Kök üç demek katsayısı bir gibi olduğu için bir kök üç anlamındadır. O yüzden sekiz kök üç ile bir kök üçü çıkartacağız. Şimdi içerideki ifadeler aynı, yani kök üç. sekizden biri çıkartırsak nedir arkadaşlar? yedi kök üç şeklinde ifade edilir. Bakın altta bir farklı bir örneğimiz var arkadaşlar. Biz demiştik ki toplama ve çıkarma işlemi yapılırken kökün içerisindeki sayıların aynı olması gerekir. Bakın burada aynı mı? Biri kırk beş, biri yirmi. Hemen pes etmiyoruz arkadaşlar. Yani bunlar aynı değil deyip de soruyu bırakmıyoruz. Ne yapacağız? Önce kırk beşi A kök B şeklinde yazacağız. Şimdi A kök B şeklinde yazarsam dokuz çarpı beş, dokuz tam kare bir sayı dışarıya üç şeklinde çıkacak. Yani üç kök beş olacak. Aynı şekilde yirmi sayısı da dört çarpı beş şeklinde yazılır. dört tam kare bir sayı dışarıya iki şeklinde yazılır. iki kök beş olur. üç kök beş ile iki kök beş. Köklerin içi artık aynı. Dışarıdaki sayılar ise üç ve iki. Topladığımızda ne olur arkadaşlar? beş kök beş sonucu elde edilmiş olur. Peki sonuç olarak ne ifade etmiş bakalım arkadaşlar altta. Kareköklü ifadelerle toplama veya çıkarma işlemi yapılırken karekök içindeki sayılar toplanmaz. Burası önemli bir ayrıntı. Demiştik ki bakın ilk örnekte ifade etmiştim. Kök yediler toplanıp da kök on dört yazılmaz. Peki devam edelim. Veya çıkarılmaz da. Yani çıkarma işlemindeyiz. Mesela alttaki örneğe bakalım. sekiz kök üç ile kök üçü çıkartıp da kök üçler çıktı, sıfır kaldı, sekiz ile sıfırı çarpalım gibi bir olay yok arkadaşlar. Kökün içindeki sayıları bir defa yazıyoruz. Ne topluyoruz ne çıkartıyoruz. Biz sadece katsayılar arasında işlemler yapıyoruz. Bunu unutmayın. Aşağıda verilen toplama işleminin sonucunun yanlış olduğu kök kırk birin değerini hesap makinesi ile bularak gösterilmiştir diyor. Şimdi on altı ve yirmi beşe bakalım. Normalde on altı ve yirmi beşi aslında normal sayı halinde toplasak kırk biri verir değil mi arkadaşlar? Peki acaba gerçekten de kök kırk bir de kök on altı ile kök yirmi beşe eşit mi ona bakalım. Arkadaşlar kök on altı dörde eşit. Kök yirmi beş de beşe eşit. Peki biri dört diye çıktı, biri de beş diye çıktı. Toplarsak ne olacak? dokuz. Peki acaba kök kırk bir dokuza eşit mi? Unutmayın arkadaşlar. Şimdi hesap makinesinde direkt bakın gördüğünüz gibi sonucu bulmuş. Nedir arkadaşlar? altı küsürlü bir sayı olduğunu bulmuş kök kırk birin. Neden? Şimdi arkadaşlar otuz altı sayısı kime eşitti? altıya eşitti. Burada kök kırk bir var. Sonra da kök kırk dokuz var. Zaten bu sayı altı ve yedi arasında. Ve nedir arkadaşlar? Bu sayı altı küsürlü bir sayıdır. altı ve yedi arasında olduğu için. Peki biz ne bulduk? dokuz bulmuştuk değil mi? Acaba dokuza eşit mi demiştik? dokuzun karesini alırsak nedir? Karekök içerisine atmak istesek nedir? seksen bir. Eşit oldu mu? Olmadı. Yani kök kırk bir dokuza eşit olmadı arkadaşlar. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Sevgili arkadaşlar, demiştik ki kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Katsayılar arasında da işlem yapıyoruz. Her ikisinin içerisinde de kökün içerisinde iki var. Orada bir sıkıntı yok. dört ile iki de dışarıda katsayı durumunda. Şimdi dışarıda katsayı durumunda olduğu için dört ile ikiyi toplama işlemi olduğu için topluyorum. altı, altı kök iki. altı kök dört yazmıyorduk değil mi? Unutmayın. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Kökün içerisindeki sayıları toplamıyoruz. Peki devam edelim. Bir başka örneğimize bakın. iki kök altıdan yedi kök altıyı çıkartacağız. Şimdi kökün içerisindeki sayılar altı, yani aynı sayılar. Kök dışındaki katsayı durumunda olan sayılar iki ve yedi. iki ve yedi. ikiden yediyi çıkartırsak küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığımız için eksi beş, eksi beş kök altı sonucunu elde etmiş oluruz. Evet, diğer örneklerimizle devam edelim. Bakın arkadaşlar buradaki sorumuza beş kök iki var, eksi iki kök beş var, üç kök beş var ve sadece tek kök iki var. Kökün içerisindeki sayılar kendi arasında işlem yapılacak olduğu için şimdi beş kök iki ile kimi alacağım yanına? Sadece kök ikiyi alacağım. Yani artı kök iki. İşlemimiz bitmedi. Eksi iki kök beş var sevgili arkadaşlar. Bir de yanında ne var arkadaşlar? üç kök beş. Peki bunların ikisini işleme tabi tutarsak, şimdi beş kök iki ile kök iki, bir, yani bir tane kök ikiyi toplarsak altı kök iki olur. Eksi iki kök beşte üç kök beşi topluyoruz. Biri eksi iki, biri artı üç olduğu için de bir kök beş sonucunu elde ederiz ve bu sonuç bu şekilde kalır. Bir diğer örneğimiz var bakın arkadaşlar. Ona bakalım. Payda eşitlemesi yapacağız çünkü kesirli bir karekök ifadesi bu. Kök üç ile bölü iki, kök üç bölü üç. Paydaları eşit olmadığı için önce payda eşitlemesi yapıyorum.
Paydamız altı. üç ile kök üçü çarparsak üç kök üç artı iki ile kök üçü çarparsak iki kök üç. Ve sonucumuz nedir? üç kök üç, iki kök üç. Kök içleri aynı. O zaman dışarıdaki sayılarla işlem yapıyoruz. üç ve ikiyi toplarsak beş. beş kök üç bölü altı sonucuna ulaşmış oluyoruz. Diğer örneklerimize bakalım sevgili arkadaşlar. Bakın burada kök içleri aynı değil. Demiştim ki kök içleri aynı değilse önce pes etmiyoruz. Yani bunlar e, toplanamaz ya da çıkartılamaz gibi düşünmüyoruz. Önce onları bir a kök b şeklinde yazıyoruz. Mesela yüz sekize bakalım. yüz sekiz arkadaşlar şimdi bizim otuz altı çarpı üç şeklinde yazdığımız bir sayıdır. Neden otuz altı çarpı üçü kullandım? Tam kareli bir sayıyla çarpım durumunda yazmaya çalışıyorum. kırk sekize bakalım arkadaşlar. kırk sekizde on altı çarpı üç. Bakın yine tam kareli bir sayıyla yazmaya çalıştım. yetmiş beş. yetmiş beşi de yine tam kareli sayılardan yardım alsak yirmi beş çarpı üç şeklinde yazarız. Bir şeye dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Bakın hepsinde bir tane üç kaldı. Gördük mü? Yanlarındaki tam kare sayıları da dışarıya atarsak altı kök üç, dört kök üç, eksi beş kök üç olacak. Burası on kök üç yaptı. beş kök üçü de çıkartırsak nedir arkadaşlar? beş kök üç sonucunu elde etmiş oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemleriyle toplama ve çıkarma işlemlerini anlattık. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu kalın.